Jack the Ripper, Londra'nın gölgesinde kaybolan katil. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında İngiltere'nin başkenti Londra'nın Whitechapel bölgesinde peş peşe işlenen vahşi cinayetler halkı dehşete düşürdü. Kimliği hiçbir zaman belirlenemeyen bir katil, özellikle hayat kadınlarını hedef alarak onları korkunç bir şekilde öldürdü. Cesetler üzerinde yapılan incelemelerde, kurbanların iç organlarının ustaca çıkarıldığı tespit edildi ve bu durum, katilin tıbbi bilgiye sahip olabileceği yönünde spekülasyonlara yol açtı. O dönemde polis, katili yakalamak için yoğun bir soruşturma yürütse de elde edilen ipuçları bir sonuca varmak için yeterli olmadı. Halk ve basın, faili Karındeşen Jack adıyla anmaya başladı ve cinayetler büyük bir korku atmosferi yarattı. Gazeteler, katilin yakalanması için birçok haber yayımlarken, yetkililer sayısız şüpheliyi sorguladı. Ancak her yeni delil, olayı daha da karmaşık hale getirdi ve somut bir sonuca ulaşmak imkansız hale geldi. Bazı tanıklar, katilin uzun bir pelerin giydiğini ve yüzünü sakladığını iddia etti. Ancak bu tanıklıklar da kesin bir sonuca varmak için yeterli olmadı. Aradan uzun yıllar geçmesine rağmen Karındeşen Jack kimliğini gizli tutmayı başardı ve cinayetler faili meçhul olarak kaldı. Zamanla olayla ilgili birçok teori üretildi. Bazı araştırmacılar, katilin soylular arasında yer alan biri olabileceğini öne sürerken, bazıları ise olayın sanıldığından çok daha karmaşık bir komplo olabileceğini savundu. Günümüzde hala tarihçiler, suç uzmanları ve amatör dedektifler, Karındeşen Jack'in kim olduğunu belirlemek için çeşitli araştırmalar yürütmeye devam ediyor. Ancak Londra sokaklarını kana bulayan bu korkunç hikaye gizemini koruyor. Zodiac Katili, şifrelerle saklanan kimlik. bin dokuz yüz altmışlı yılların sonunda ve bin dokuz yüz yetmişli yılların başında Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde ardı ardına işlenen cinayetler yetkilileri çaresiz bıraktı. Kendisine Zodiac Katili adını veren fail, işlediği cinayetlerin ardından gazetelere ve polise şifreli mektuplar göndererek adeta bir zeka oyunu başlattı. Gönderdiği mesajlarda, cinayetleri keyifle işlediğini belirten ve polise meydan okuyan ifadeler bulunuyordu. Bazı şifreli metinler çözüldü. Ancak içlerinden hiçbiri katilin kimliğine dair kesin bir ipucu sunmadı. Zodiac Katili, mektuplarında ve sembollerinde karmaşık bir dil kullanarak araştırmacıları ve yetkilileri çaresiz bıraktı. Cinayetlerin işlendiği yerlerde bırakılan ipuçları, failin hem cesur hem de oldukça zeki biri olduğunu düşündürdü. Şüpheliler arasında farklı isimler ortaya atılsa da hiçbiri kesin olarak suçlu ilan edilmedi. Katilin gönderdiği bazı şifreler ise onlarca yıl boyunca çözülemedi ve bu durum, olayın etrafındaki gizemi daha da artırdı. Zamanla cinayetler durdu.
Ancak katilin kendi isteğiyle mi yoksa başka bir sebeple mi eylemlerine son verdiği bilinmiyor. Aradan yarım asırdan fazla zaman geçmesine rağmen Zodiac katilinin kim olduğu hala bilinmiyor. Günümüzde hem amatör hem de profesyonel dedektifler, katilin kimliğini ortaya çıkarmak için çalışmalar yürütmeye devam ediyor. Gelişen teknolojik yöntemler, yeni ipuçlarının değerlendirilmesini mümkün kılsa da henüz kesin bir sonuca ulaşılamadı. Zodiac katilinin kimliği belki de hiçbir zaman ortaya çıkmayacak, ancak gönderdiği şifreli mesajlar ve işlediği cinayetler, suç tarihinin en büyük bilmecelerinden biri olarak kalmaya devam edecek. Black Dahlia Cinayeti, Hollywood'un karanlık gölgesi. bin dokuz yüz kırklı yılların sonlarında, Amerika Birleşik Devletleri'nin Los Angeles kentinde işlenen bir cinayet, ülke genelinde büyük bir yankı uyandırdı. Henüz yirmili yaşlarının başında olan Elizabeth Short, hayalleri olan genç bir kadındı ve sinema sektöründe kendine yer edinmeye çalışıyordu. Ancak on dört Ocak bin dokuz yüz kırk yedi sabahında, bir kadının cesedinin boş bir arsada bulunduğu haberi tüm şehri sarstı. Olay yerine gelen polisler, kurbanın vücudunun ikiye ayrıldığını ve cildinin vahşice kesildiğini gördü. Bu korkunç cinayet, Hollywood tarihinin en karanlık vakalarından biri olarak kayıtlara geçti. Elizabeth Short'un ölümü, basının yoğun ilgisini çekti ve kısa sürede genç kadına Kara Dalya lakabı takıldı. Polis, cinayeti çözebilmek için onlarca şüpheliyi sorguya aldı. Ancak hiçbirinde kesin delillere ulaşılamadı. Olayın vahşeti nedeniyle, katilin tıbbi ya da cerrahi bilgiye sahip olabileceği düşünüldü. Cinayetin ardından bazı kişiler, suçu kendilerinin işlediğini iddia etse de yapılan incelemeler, bu itirafların doğru olmadığını ortaya koydu. Short'un ölümüne dair birçok teori ortaya atıldı. Kimilerine göre cinayet, bir intikam meselesiydi, kimilerine göre ise Hollywood'un karanlık yüzüyle bağlantılıydı. Aradan onlarca yıl geçmesine rağmen Elizabeth Short cinayeti hala çözülebilmiş değil. Olayın faili meçhul kalması, Kara Dalya efsanesini daha da büyüttü ve birçok kitap ile filme ilham kaynağı oldu. Günümüzde hala amatör dedektifler ve tarihçiler bu cinayeti araştırmaya devam ediyor. Ancak kanıtların kaybolması ve dönemin polis kayıtlarındaki eksiklikler nedeniyle bu korkunç suçun sırrının bir gün aydınlatılıp aydınlatılamayacağı büyük bir soru işareti olarak kalmaya devam ediyor. Hinterkaifeck Çiftliği Cinayeti, Almanya'nın en büyük gizemi. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Almanya'nın Bavyera bölgesinde yer alan Hinterkaifeck çiftliğinde yaşayan altı kişilik bir aile, baltayla öldürüldü. Aile üyeleri, çiftliklerinde garip olaylar yaşandığını ve hatta bazı günler evin etrafında izler görüldüğünü söylemişlerdi. Ancak, bu korkunç cinayetlerden sonra yapılan araştırmalar, katilin kimliğini bir türlü tespit edemedi. Çiftlikteki evde gerçekleşen garip olaylar, yerel halk arasında büyük bir korku yaratmış ve bu cinayet, Almanya'nın en büyük gizemlerinden biri haline gelmiştir. Cinayetler sırasında çiftlikte yaşayan ailesi dışında kimse yoktu.
Ancak olayların hemen sonrasında dışarıdan birinin izlerine rastlanmıştı. Polis, çeşitli hipotezler üzerinde durmuş, fakat hiçbir somut kanıta ulaşamamıştır. Cinayetlerin ardından çiftlik bir daha asla eskisi gibi olamamış, hatta bazıları bu olayların ardında doğaüstü güçlerin etkili olduğu düşüncesine kapılmıştır. Ancak geriye kalan tek şey, çözülemeyen bu gizemli cinayetlerin izleri ve halkın korkularıdır. Hinterkaifeck çiftliğindeki bu cinayet, yıllar sonra bile hala çözülmemiş bir vaka olarak hafızalarda yer etmeye devam etmektedir. Her geçen yıl, bu korkunç olayla ilgili yeni teoriler ortaya atılsa da, katilin kim olduğu hala bilinmemektedir. O günden bugüne, Hinterkaifeck, Almanya'nın en büyük çözülemeyen suç vakalarından biri olarak anılmaktadır. Isdal Kadını, kimliği bile bilinmeyen kurban. bin dokuz yüz yetmiş yılında Norveç'in Bergen şehrinin yakınlarındaki Isdalen Vadisi'nde yanmış bir kadın cesedi bulundu. Cesedin üzerinde herhangi bir kimlik bulunmazken, kadının kıyafetlerindeki etiketler kesilmişti. Bu durum, kadının kimliğini belirlemeyi imkansız hale getirmişti. Olay, Norveç'teki en büyük gizemlerden biri haline geldi ve yıllarca süren araştırmalara rağmen, kadının kimliği ve ölümünün arkasındaki sebepler hala çözülemedi. Isdal Kadını olarak bilinen bu kişi, ölümünden sonra yapılan otopsi ve araştırmalarla bile tanımlanamadı. Kadının cesedi, ciddi şekilde yanmıştı ve çevresinde hiçbir iz bırakmamıştı. Bazı şüpheler, kadının bir casus ya da gizli bir kimlik altında yaşamış olabileceği yönünde yoğunlaşmıştı. Ancak kesin bir delil bulunamadı. Ayrıca, kadının ölümünden önceki birkaç gün boyunca şüpheli hareketlerde bulunduğu ve farklı otellerde kaldığına dair bilgiler de ortaya çıkmıştı. Isdal kadınının kimliği ve ölümü hala gizemini koruyor. Bu vaka, yıllar içinde birçok teorinin ortaya atılmasına neden olmuş olsa da, ne kadının kimliği ne de ölümün ardındaki gerçekler kesinleşmiştir. Norveç polisi ve araştırmacılar, bu vaka üzerinde çalışmaya devam etseler de, hala çözülmemiş bir gizem olarak kalmaktadır. Tamam Shud vakası, Ölü Adam ve Şifreli Mesaj. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Avustralya'nın Adelaide şehri yakınlarında bir adamın cesedi sahilde bulundu. Cesedin cebinden çıkan bir kağıt parçasında "Tamam Shud" yazılıydı. Bu ifade, Farsçadan çevrildiğinde bitti anlamına geliyordu. Kağıdın üzerinde başka hiçbir bilgi yoktu. Ancak bu mesaj, olayı daha da gizemli hale getirdi. Adamın kimliği, ölüm nedeni ve olaya dair hiçbir ipucu bulunamadı. Tamam Shud vakası, polis için büyük bir gizemdi. Cesedin bulunduğu yerin yakınlarında bir araba ve garip bir kitap da bulundu. Kitabın arkasında şifreli bir mesaj vardı. Bu mesajın çözülmesi için yıllarca çaba sarf edildi.
Ancak hiçbir zaman anlamlı bir sonuç elde edilemedi. Adamın kimliği ve ölümünün ardındaki sır hala çözülememiş bir gizem olarak kalmıştır. Birçok teori ortaya atılsa da, bu olayda kesin bir yanıt bulunamamıştır. Tamam Shud vakası, sadece Avustralya'nın değil, tüm dünyanın ilgisini çeken bir gizem olarak tarihe geçmiştir. Cesedin kimliği ve ölümün ardındaki sır, hala en büyük çözülmemiş cinayet vakalarından biri olarak hafızalarda yer etmektedir. Kayıp Sodder Çocukları, Yangının ardındaki karanlık. bin dokuz yüz kırk beşte Amerika'nın West Virginia eyaletinde Sodder ailesinin evi büyük bir yangında kül oldu. Yangın sırasında beş çocuk kayboldu. Ancak cesetleri bir daha asla bulunamadı. Aile, çocuklarının yangın sırasında ölmüş olduğunu kabul etmeye zorlandı. Ancak yıllar sonra ortaya çıkan bazı ipuçları, çocukların aslında yangından sağ kurtulmuş olabileceklerini ve belki de kaçırılmış olabileceklerini gösterdi. Olay, yıllarca süren araştırmalara rağmen hala çözülmemiş bir gizem olarak kaldı. Yangının ardından yapılan araştırmalar, evin içindeki yangın izleri ve yangının seyrine dair birçok şüpheyi gündeme getirdi. Bazı tanıklar, yangından önce evin çevresinde şüpheli kişiler görmüşlerdi. Aile, çocuklarının bir şekilde yangından kurtulmuş olabileceğini ve kaçırılmış olabileceğini düşündü. Ayrıca, yangın sonrasında sokaklarda çocukların görüldüğüne dair raporlar da vardı. Ancak hiçbir somut delil elde edilemedi. Kayıp Sodder çocuklarının akıbeti, yıllarca süren aramalara rağmen hala bilinmemektedir. Aile, çocuklarının kaçırılmış olduğuna dair güçlü bir inanç taşıdı ve olayı çözmek için çeşitli girişimlerde bulundular. Ancak zamanla, bu korkunç olay, Amerikalıların hafızasında, gizemini koruyan ve çözülemeyen bir vaka olarak kaldı. Boy in the Box. İsimsiz çocuğun dramatik hikayesi. bin dokuz yüz elli yedide Amerika'nın Philadelphia şehrinde, bir kutu içinde küçük bir erkek çocuğunun cesedi bulundu. Çocuk, darp izleriyle ve kötü muameleye uğramış şekilde bulundu. Cesedin etrafındaki izler, çocuğun zorla öldürülmüş olduğuna işaret ediyordu. Ancak, yapılan incelemelere rağmen, çocuğun kimliği bir türlü belirlenemedi. Olay, Amerika'nın bilinmeyen çocuğu olarak anılmaya devam etti ve çözülmemiş cinayetler arasında yerini aldı. Çocuğun kimliği hakkında yapılan araştırmalar, hiçbir somut sonuca ulaşamadı. Vücudundaki izler, çocuğun yaşadığı zorlukları gösteriyor olsa da, cesedin bulunduğu kutu, olayın gizemini daha da derinleştirdi. Çocuğun öldürülmeden önce kimlerle ilişkisi olduğu, kimlerin sorumlu olduğu ve neden öldürüldüğü hala belirsizdir. Tüm bu belirsizlikler, olayın arkasındaki trajediyi daha da dramatik hale getirdi. Boy in the Box vakası, yıllar geçtikçe Amerika'nın en tanınmış çözülemeyen suçlarından biri haline geldi. Çocuğun kimliği hala bilinmemekte ve bu trajik olay, isimsiz çocuk olarak hafızalarda kalmaya devam etmektedir. Tüm çabalarına rağmen, polis bu vakayı çözmeyi başaramamış ve çocuk hala tanınmamış bir şekilde anılmaktadır.
D B Cooper vakası, tarihin en büyük kaçışı. bin dokuz yüz yetmiş birde Amerika'da D B Cooper adıyla bilinen bir adam, bir uçak kaçırarak iki yüz bin dolar fidye aldı ve paraşütle atlayarak kayıplara karıştı. Cooper, uçakta bulunan yolcular ve mürettebatı rehin alarak, para alıp uçaktan atlamış ve kaybolmuştu. Olay, Amerikan tarihindeki en büyük kaçışlardan biri olarak kabul edilse de, F B I ve diğer yetkililer yıllarca süren soruşturmalara rağmen Cooper'ın kimliğini ve kaybolduğu yeri bulamadılar. D B Cooper'ın kaçışının ardından yapılan aramalar, geniş çapta bir bölgeyi kapsadı. Ancak hiçbir iz bulunamadı. Kaçırdığı para, çoğunlukla kaybolmuş ve sadece birkaç dolar, yıllar sonra nehir yataklarında bulunmuştur. Cooper'ın kullandığı paraşütün izleri ya da diğer herhangi bir delil, gizemi çözemedi. F B I, yıllar süren incelemelere rağmen, kaçan adamın kimliğini ortaya çıkaramayarak, bu olayı çözülemeyen bir gizem olarak kayıtlara geçirdi. D B Cooper vakası, tarihteki en büyük ve en ilginç suçlardan biri olarak kalmıştır. Kaçışının ardından, her geçen yıl yeni teoriler ortaya atılmaya devam etmekte, ancak kaçan adamın kimliği ve onun kaybolduğu yer hala bilinmemektedir. Bu durum, hem suçlunun zekasını hem de kaçışının ne kadar mükemmel olduğunu gözler önüne serer ve Amerika'nın en büyük çözülmemiş gizemlerinden biri olmaya devam eder. YOGTZE vakası, şifreli mesaj ve esrarengiz ölüm. bin dokuz yüz seksen dört yılında Almanya'da, Günther Stoll adlı bir adam, ölümünden önce YOGTZE yazılı bir not bıraktı. Bu şifreli mesajın anlamı çözülememiştir. Kısa bir süre sonra, Stoll trafik kazasında hayatını kaybetti. Ancak vücudunda darp izleri olduğu ortaya çıktı. Olay, hem şüpheli ölüm hem de bıraktığı gizemli not ile büyük bir merak uyandırdı. Stoll'un ölümünün bir intihar mı, yoksa cinayet mi olduğu netleşmemiştir. YOGTZE yazısının, Stoll'un yaşamına dair bir şeyler açıklamak amacıyla yazıldığı düşünülüyor. Ancak bu şifreli mesajın ne anlama geldiği üzerine farklı teoriler ortaya atılmasına rağmen kesin bir çözüm bulunamamıştır. Vücudundaki darp izleri, trafik kazasının bir kaza olmayabileceği, belki de başka bir suçla bağlantılı olabileceği ihtimalini gündeme getirmiştir. Ancak yapılan otopsi, kesin bir ölüm nedeni belirlememiştir. YOGTZE vakası, Almanya'nın en karmaşık ve ilginç suç dosyalarından biri olarak kalmıştır. Günther Stoll'un ölümü, bir şifreli mesaj ve karanlık bir hikaye olarak hatırlanmaktadır. Stoll'un ardında bıraktığı YOGTZE yazısı, yıllar boyunca araştırmacılar tarafından çözülmeye çalışılsa da, gizemini koruyan ve açıklığa kavuşturulamayan bir olay olarak tarihe geçmiştir. Tarih boyunca birçok cinayet ve gizemli olay, kaybolan kanıtlar ve belirsizlikler yüzünden çözülemez durumda. Belki de bu vakalar bir gün aydınlatılacak, belki de sonsuza kadar bir sır olarak kalacak.